Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Kit'i bin kupa yapmaya çalışacağız. Evet. Böyle ben Kit'i kırk kademe yaptım. Ama tabii ki böyle kötü bir Kit kostümüyle oynamayacağız. O yüzden ben de beş bin mücevher biriktirip Çilingir Kit'i aldım arkadaşlar.
Oh, did I smell tuna?
Bu arada bir şey söyleyeyim. Edgar ışık taşıyıcısı Edgar kostümünü çıkardım. O da çok güzel, bakın. Ve A diye <laughs> ses efekti de var. Çok güzel bir kostüm. İnşallah bu videoyu herkes izleyen herkes çıkar diyorum ve başlıyoruz. <clears throat> Bayağı iyi şeyler, profil simgesi falan var. Işık taşıyıcısı Edgar çıkmasaydı Çilingir Kit yerine Doktor Edgar alacaktım ama yanında Çilingir Kit çok güzel bence.
Wow, I'm a cat.
Evet, başlayalım.
Try to get over it.
Bu arada başka oynanı, bu arada Squad Buster videosu
Meow. Ah, finally some rest.
ya eksi beş yedik ya. Ya Mico'dan nefret ediyorum.
Come on, let's get physical.
Bende yok bir de ya.
Physical.
Şuradan bir şey seçelim. Ya, Duello modu iyi ya.
Uh, where, where, where did that small red dot go?
Bu ikinci Edgar.
I'll wing it. Literally.
Üçüncü de em, Max olsun.
Max to the max! Go, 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 go!
Max'i de yeni açtım bu arada. Şu an Leon'u açıyorum. Leon'u bin dokuz yüz diye hemen açmak istiyorum. Çünkü Leon çok güzel bir karakter. Ama Kit daha güzel ya. Bana göre Kit daha güzel. O tamam, hepsi kolay bunların. Seklerim.
Uh, where, where, where did that small red dot go?
Şuraya saklansam. Ne zaman Kit'le oynas, oyun, oynadık, oynayın konuşamadım. Videodayken Kit'le oynayınca çok oyun kasıyor ya.
But I'm a cat.
Giving angelic angst.
Beni yenemez bu ya. Ne alaka? Penny o kadar güçlü bir karakter değil. Ya nasıl? Rakibimi bu kadar hafife, hafife almamalıydım. Ya Max'in de bir seviye falan ya.
Ya gazı alırım da. Bunu alamam yani. Hayır. Ya bu nasıl bir şey ya? Neyse ki buradan eksi iki yiyoruz ve çok düşmüyor.
Don't start believing.
Kit'i bin kupa yapamayacağız anlaşılan. O yüzden Edgar'ı kasacağım.
Ugh, guess I have to be heroic.
Buradan üçlü hesaplaşmayı seçiyorum. Bu arada bende bütün şeytan özellikleri var. Buradan şunu seçiyorum. Normalde zaten düşmanı öldürdüğümüzde bir tane güç küpü çıkıyor. Onun yerine bu özellikle ben bu özelliği olan kişiler öldürürse iki güç puanı çıkıyor. Ve o özellik sayesinde hemen yanımızda çıkıyor.
All right, who needs divine intervention?
Ben de sanki bilmiyorsunuz gibi anlatıyorum. Neyse. Ben emoji kullanmayı seviyorum. Çünkü emojiler çok güzel oluyor. Ay rozetler yani. Bir an kendimi küçük sandım var ya ya. Şu şeytan ateşi daha güzel ama yani. Atlayayım. Bir yerden beş yüz altın bulup buna Edgar'a yıldız gücü de alacağım. Bu arada telife girmişsin diye müziği kapatma, o yüzden çok sessiz. <clears throat> Ya gel şuraya ya. Gerçi ateş bırakıyor, çok tehlikeli. Diye ses geliyor. Ya ne yapıyorsun orada ya? Beleşten kill bekliyor. Şu sörde ya. Ay beleşten heal bekliyor.
Use a miracle here.
Kaç. Aha. Barley'nin alacağını kesin. Allah. Gel hadi bak. Ha tabii canı azalınca hemen kaçıyor. Atlayacağım ben size.
I'm too angelic for this.
Ya şu yeniden duruş özelliği bende var ama şeytan olduğum için kullanamıyorum. Ya gel ya nereye?
I'm so blessed.
Hop oraya gel, ben oraya gideyim. O çok iyi dodge'luyorum var ya. Hop alır şunu. Ya gel ya.
I'm too angelic for this. I guess I'm grounded now.
Allah yok sen gelme bak.
Hı, neyse. Gene de, gene de yirmi beş rank olduk bile.
Why am I always involved?
<clears throat> Evet, Squad Buster videosu da gelecek arkadaşlar dediğim gibi. <clears throat> Ve aşamalı, aşamalı kasmamı istiyorsanız da bu videoya like atmanızı istiyorum. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. <clears throat> Roblox kapandığı için artık Brawl Stars falan çekiyorum. Brawl Stars benim çok sevdiğim bir oyun.
Can I smite you from here?
Yani Roblox açık olsaydı bile ben gene de Brawl Stars oynardım. Ay, yüklere bak. Yok, çok sağlam oldu.
Giving angelic angst.
Ya hayır. Hayır, hayır.
I hear angels sing.
Ya öldüm ya, neyse. Uç. Heh. Bonnie de çok güzel ya. Ben çok güçsüz falan diye hafife alıyordum ama güçlendirildim artık. Çünkü çok güçlü olmuş o.
Guess I have to be heroic.
Hey. Aa, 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 aa.
Giving an I hear angels sing.
Ya Edgar'ın bütün her şey iyi. Yani hangi aksesuar ve yıldız gücünü alacağımı şaşırıyorum arada.
All right, who needs divine intervention?
Ama hepsi o kadar kolay olduğu için ne olduğunu anlıyorum. Ya şu iki tane şeytan, bir tane de melek kostümü var. Zebani dost, şeytan on iki sekizlik Edgar yani.
Angel tears.
Ya Edgar'ın hiper şarj, hiper şarjını almazsam hiper şarj kostümü olmasının bir anlamı kalmaz yani.
Guess I'm grounded now.
Neyse. En azından kupamızı aldık ben ona bakayım.
Smite first, complain later, I guess.
Evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Ya şu şeytani Mortis veya şeytan Mortis çıkartayım çok kötü.
Here to save you again.
Onun yerine Kara Melek Edgar çıksa daha iyi olur. Biliyorsunuz o en iyisi olduğu için dokuz rozet, sprey ve profil yok şey, e, sprey mi? Sprey de herhalde, bir de profil simgesi veriyor çok güzel. Neyse bakarız bu maçtan sonra. Ben atlasam ya.
Divine intervention, anyone?
Ben kaçar beyler.
I'm so out of this world.
Allah. Zaten tekrar oyuna çıkmaz çünkü bir tane daha Edgar varmış. Daha yeni gördüm.
Smite first, complain later, I guess.
Evet. Bu hesabımda yirmi yedi karakterim var. Diğer hesabımda altmış dört. Loga'yı da çıkardım bu hesaba.
I'm too angelic for this.
Ya ben niye buradan gidiyorum? Hadi beyler ben kaçıyorum. Hadi dur.
I'm so out of this world.
Ya ben gerçekten çok gıcık bir karakter ya. Dur dur. Neyse tamam gördüm.
All right, who needs divine intervention?
Ya bir takım gitse bari. Ya ben de sıktın ama ya. Ya sıktın ama kardeşim dur.
It's a miracle here. I guess I'm grounded now.
Öldü. Of be, en azından beş yüz kupa oldum.
Why am I always involved?
Şuradan bakalım. Başka bir şeydi sanki ya. Yok, spreymiş. dokuz rozet paketi, oyuncu simgesi ve sprey. Bun-, bunu arkadaşım çıkarttı. Çok güzel o kostüm ya. <clears throat> Neyse bu videoluk bu kadar. Diğer videoda altı yüz elli kupaları çıkaracağız Edgar'ı. Bay bay.